Herkese merhaba, ben Melis Fis.
Ben Melis Fis, ben Melis Fis, ben Melis Fis.
Ben Melis Fis. Ben Melis Fis.
Belki birçoğunuz beni sosyal medyada gördü veya şarkılarımı dinledi. Buraya nasıl geldiğimin hikayesini bir de benden dinleyin istedim. 18 Eylül 2001 yılında müzisyen bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldim. Tüm çocukluğum piyano, gitar, resim, solfej, dans, tiyatro eğitimleri almakla geçti. Her zaman sahnede olmanın hayalini kurardım. Hatta böyle elime hayali bir mikrofon alıp küçücük odamda konserler verirdim. 14 yaşında sosyal medyaya başladım. Elimde gitarım, önümde piyanomla veya çektiğim diğer komedi içerikleriyle milyonlarca insana ulaştım. Tabii ki her zaman olumlu yorumlarla karşılaşmadım. Bu kötü yorumlara, bu haterlara asla kulak asmadan bir şekilde yolumda devam ettim. Şimdi 21 yaşına geldim ve çocuk Melis'in hayallerini yaşıyorum. Kendi şarkılarımı yazıyorum, klipler çekiyorum, konserlerimi veriyorum, hayranlarımla tanışıyorum. New York Times'da çıktım. Uzun, zor ama bir o kadar da heyecanlı yolda kendi hayallerim için çalışmaya devam ediyorum. Benim Air hikayem bu. Bu videoyu çekmeme ilham olan Air filmi tüm zorluklara rağmen pes etmemenin, Air Jordan ayakkabılarımıza sahip olmamıza yol açan o başarı hikayesini anlatıyor. Merak edenler olursa Amazon Prime Video'dan izleyebilirler. Peki sizin benim Air hikayem dediğiniz hikayeniz ne?